Herkese merhaba. Şimdi size eşlerimizi tanıtacağım. İlk numarada gri erkeğimizle sarı dişimiz Opal'dir. En güzel erkeğimize en güzel dişimize uyumlu seçmeye çalıştım. İnşallah yavrularımız da gelir. Bunlara beş gün boyunca E vitaminimizi geçtik. Şimdi mama yapımlarına da günlük yapmaya başladık. Şu an karaciğer koruyucu veriyoruz. Burada iki tane renk kuşumuzu eşledik. Bunlardan sarı ya da beyaz gelmesini istiyoruz. Sarımız da çok güzel. Mavi beyazımız da çok güzel. Bunlar hepsi benim kendi yavrularım. Annesi babası soyu belli kuşlardır. Burada biraz zorunluluktan eşledik. Buna ben başka bir eş seçmiştim ama o biraz rahatsız ya da ayağında bir sorun var. Ondan dolayı bir, bir kuluçka bunları bir deneyeceğiz. Burada benim bildiğim, bildiğiniz geçen senenin Teksasları var. Gene aynı eşleri yaptım. Çünkü bunlar genç kuşlar zaten. Normal şartlarda bir sezon çalıştırdığımı diğer sezon artık çalıştırmıyorum. Bu gördüğünüz dördü de yeni ilk eşler. Burada bahsettiğim bunlar Show'la Rainbow eşlemesinden gelen yavrularım. Bunlardan bu boyutta, bunlar iri boy kuşlar. Bunlardan Rainbow yakalayabilirsem çok güzel olacak. Bakalım, merakla bekliyorum. Bunlar Japon eşlerim. İkisi de çift kanat. İkisi de Texas. Clear body. İkisinin de kanatları yerinde. on numara. Burada iki tane mavi eşledim. İkisi de tam kanat. Hepsi mama yiyor maşallah.
Burada rainbow'larım var. Geçen seneki yavrulardan sadece bir tane dişi olduğu için tek eşleme yapabildim. Bir geri kalan erkek. Onlar eşi salma kafeste. Artık bundan yav-, bu erkekten yavru alamazsam o erkekler devreye girecek. Yani normalde dişiyi değiştirmemiz lazım biliyorsunuz ama biz erkek değiştireceğiz bakalım. Allah dişimize uzun ömürler versin. Burada klasik yeşille renk kuşumuz. Kuşlarımızın hepsi anlaştı gibi. Burada siyah kanat sarı yüz, gri kanat beyaz yüz dişimiz. Bir mavi eşleme. Mavileri seviyoruz. Burada dişimiz yuvada. Gene maviyle maviyi eşledik. Tabi bunlar şov olduğu için hepsinin popo tüylerini kestik. Burada bizim emektar üç yıllık dişimiz var. Burada da erkeğimiz var, iki eşlemesi. Dişimiz tecrübeli. Onda büyük ihtimalle bu sene son sezonu. üç yıl oldu artık. Bakalım dinlenmesi lazım. Kuşlarımızı fazla yormuyoruz. Onlar da canlı. Şimdi en merak ettiğim kuşlardan biri bu. Ne gelecek? Merakla bekliyoruz. Bir bunlar, bir de bu ikisi. Bu üç kuşumuzu merakla bekliyoruz.